Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox videosu çekeceğim. Ee, bildiğiniz gibi ben e, yeni açtım bunu. Dur yani niye şimdi adam gitti? Hani pet çalacak. Ee, arkadaşlar ben bir e, direkt şey için laf sonra sonra da videoya. on iki dakikalık video olacak. Kuzenim beni takip etmiş, videoyu beğenmiş ve bana pet verir misin ya? Veririm dedim, sıkıntı değil dedim. bir milyonluk pet vereceğim tabii ama bir yakın zamanlarda vereceğim. Bir de size, siz tabii sizi unutmadım yani. Sizi unutmadım. Los Tortus on altı milyon ve Los Cucarachas vereceğim. Dur, şunu şöyle koyalım ha, tamam. Bir daha abone olmayı, beğeni atmayı, e, yorum yapmayı unutmayın. Tabii pet kazan kazanmak istiyorsunuz. Ve bir de kullanıcı adını yazın Roblox. E, Roblox adınızı yazın. Ben sizi göndereceğim. Bir de haber vereceğim. O zaman yani başlayalım videoya. Al al al. Al arkadaşlar, birinci pet çıktı mı? Çıktı mı? Arkadaşlar bunu size vereceğim herhalde ya. Lan! Arkadaşlar Bombardiro Crocodilo yerini arkadaşlar çok pardon ya. Çekiliş peti nasıl verebilirim lan ben? Gözümün önünde çekiliş peti gitti. Ağlayacağım ya. Aga ağlamak istiyorum. Aa, Bombardiro çalayım böyle. Şaka yaptım. Ne yapayım Bombardiro? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bin. Şimdi niye böyle yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun? Neyse videoya e, ya denk gelirse çıkarsa karşına beğen artık videoyu yani. Özür dilemem boşuna. Şaka yaptım. Tabi çıkmayacak ya. Oo, zannettim adamda bir şey var. Arkadaşlar bir de şu ipucu vereyim. Yani zenginlerde çok şey olmuyor yani, pet olmuyor. Hani niye böyle bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bak öbür videomda hiç pet çalamadım. Çalamadım, pet çalamadım. Şimdi çalmam lazım ve size vereceğim. Arkadaşlar hemen e, ya bugün ya yarın size pet veriyorum. Yani ne çalırsam buradan ya yarın bugün sizin olacak pet. Ama yazmanız lazım. Yazın sadece, sizden başka bir şey istemiyorum. Ve beğeni abone olursanız direkt size petinizi gönderiyorum. Ve bana tabii ki I D'nizi vereceksiniz. Robux yatıracağım. Ee, kendi server'ımı alacağım. Yani ne elimden gelen <clears throat> ben size elimden geleni size yapmaya çalışıyorum.
Amin çalarım yani, dua edin sizin için pet çalayım. Neyse ben böyle bekleyeyim ya. Pusuda işte biri gelirse çalarım. Ya da beklemeyeyim. Ne, nereden geleceğini bilmiyorum. Adam da bir şey mi olmaz ya? Arkadaşlar böyle videolar. Arkadaşlar bir de yoruma yazın ki ne videolar yapayım. Nasıl videolar yapayım yani. Bir de ne vereyim ki size? Pet çalamadıysam ne vereyim acaba? Bugün yarın pet çalamadıysam ne vereyim? Bir düşüneyim yani ne vardı? Ne vardı bir düşüneyim. Bir düşün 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 düşün. Alessio, Alessio. Alessio alır mısınız ki çalsam? Alessio. Alır mısınız? Alırsınız alırsınız. Uy, bir de alev efekti varmış üstünde. Çalayım ben bunu. Çalıyor. Ya bir Alessio oğlum, sizin için o kadar değerli mi o pet? Ben adamlara Los Tortus, Los Cucarachas veriyorum. Ben bir pet... Ne oldu benim arkadaşlarıma mesela takipçilerime pet vereceksiniz ki? Gel gel. Gel hop. Para var ama oyunculuk yok kardeşim. Oğlum video çekiyorum bak. Video çekiyorum. Aa ne şeymişsin? Kim geldi? Geldi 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 geldi. Dedim. Video e, Rebirth videosu gelsin mi? Art, Arctic Last Tralalorita alırım diyebilirim. Ya Nubini Pizzanini'yle ne yapacağım? Hiçbir şeye yaramıyor ki. Yukarıda pet mi var? Ne olur iyi pet olsun.
Pipi Kiwi.
Ne olur.
Cacto Fluriflura, Talpa di Ferro.
Kardeşim ya.
Cappuccino Assassino, Trulimero Trulicina, Lionel Cactuseli, Perochello Lemonchello.
Lan ne oluyor? Lan petler nerede?
Öf. Ya bir adam gelse bak çıkıyor ya, çıkıyorlar oğlum. Ya bak işte video diyor, kuzen niye video çekmeyin diyor bana sonra. Arkadaşlar kimse yok ki. Yani adamlar artık ne diyeyim parayı bulmuşlar. Kendi serverına giriyorlar. Yani ben ne yapayım ki ya? Benim yapacak hiçbir şey yok. Hah, adamlar limoncello var, limoncello. Limoncello var, limoncello. Arkadaşlar ben Los Pitacos'u gördüm gördüm. Ama vermiyorlar, vermiyorlar. Arkadaşlar ben ne yapayım bak şimdi.
Tim Cheese.
Lan! Lan server şeyi. Lan Ballerina Cappuccino. Lan kayıyorum kayıyorum. Arkadaşlar beni rezil etti. Vallahi ben rezil etti. Lan çıksana bunun içinden, adamda admin panel varmış. Ya çık çık. Bet. Aa, aa. Kim mi o bu? Bende pet yok.
Fluri Flura.
Ha pet.
Pipi Kiwi.
Pipi Kiwi alayım. Kabul et ya, petim yok, pet pet. Ya pet verirse ya benim abonelerden biri olursa. Arkadaşlar. Dur. Hangisi lan? Bu değil mi? Gönderdim. Arkadaşlar size pet verirse çok iyidir. Size pet verirse çok iyidir o zaman işte. Arkadaşlar o o konuşmayı. Keşke ünlü olsaydım ya, görselerdi onu. Nasıl pet verirse iyidir. O pet vermezse çok kötü. Hiçbir şeyim yok ki, ne vereyim? P P Q'm var. Ha P P Q. Ben de şey veriyorum. Lan arkadaşlarıma bunu mu çekiliş yapacağım? Oynayayım bari arkadaşlar ya. Ama ben pet çalacaktım ki. Kabul edeyim mi etmeyeyim mi? Ya etmeyeyim, ben pet çalıyorum. Ben pet çalıyorum. Ben pet çalıyorum kardeşim. Ben pet çalıyorum. Ben pet çalıyorum. Ya benim için zaten çalmıyorum ki. Hı?
Kendini önüne çıkarsa YouTube'dan izle. Aa, bir de arkadaşlar ne diyeceğim? Ee, bana ortak bir ortak lazım bana. Yani benden ne bileyim benden event'e girsin. Yani oynasın benden işte. Bana lazım. Eğer siz olmak istiyorsanız ben yazın. Bir tane ama bak. Ne çalayım acaba? Olsun arkadaşlar. Yani çalamazsam ben size pet veririm. Bugün bugün kaçlarda olsun saat şimdi ben yani saat on iki bende. Allah Allah. Şimdi on iki ise dört buçuklarda veririm size pet. Ama Los Tun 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 Sitos üstünde event olarak e, Skibidi Toilet var. Bunu vereceğim. Bunu veriyorum. Hatta gerek yok. Buldum ben peti. Tabi siz de isterseniz ya Tun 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 e, Skibidi Toilet event ya da Los Bambinitos. Siz kendi seçin. Artık siz kendi seçersiniz. Arkadaşlar bugün event'te Los Bombinitos çaldım. Hayırlı uğurlu olsun. Aa. Arkadaşlar bugün size pet veriyor. Arkadaşlar bugün size pet çıktı.
Arkadaşlar video zaten on on iki geçmiş. Kapatacağım videoyu artık. Arkadaşlar size çekilişim Los Bombinitos bir de Los Orcalitos. Bay bay, videoyu kapatacağım. Tamam, video kapatacağım, dur. Abartma. Bay bay arkadaşlar. Ee, video on iki dakika geçti. Bay bay arkadaşlar. Ee, sizi çok seviyorum. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bunları ikisini size veriyorum. Bay bay. Öptüm. Ben çıkayım artık. Sonuçta çok oldu. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi eyvallah. İkisini veriyorum size. Ama dur. Bu elinde değil değil mi? Yoksa şey olmaz. Dur ben kapatayım. Bay bay.